Orada ben Cüneyt'i görmedim. Orada konuşturulan bir Cüneyt vardı. Ya o benim kocam değildi yani. Orada konuşan benim kocam değil. Çünkü benim eşim hem konuşurken çok rahat konuşabilen bir insan. Babasının omzunda yatarak uykuya dalardı. Şu anda 30 günden beri mahrum bundan. Gece 1'lere 2'ye kadar uyumuyor artık. Yani babasının omzunu arıyor açıkçası. Her uykudan kalktığında da direkt babasını arar evin içinde. Yani hayatımızdan bir 30 gün çalındı. Hem Cüneyt'in hem benim hem kızımın. Suriye hükümeti bizim hayatımızdan 30 gün çaldı. Hala ne kadar devam edecek bunu da bilmiyorum. Bir an önce Suriye'nin eşimi gazeteci Cüneyt Ünal'ı serbest bırakmasını istiyorum. Cüneyt'in artık serbest bırakılmasını istiyorum. Çok zor geçiyor. Her akşam saat 7'de Cüneyt eve bir ekmek ve bir sütle gelirdi. Şimdi yok. Ben her akşam saat 7'de kapı çalacak ve Cüneyt gelecek diye bekliyorum.
İnşallah en kısa zamanda o iyi haberi de alırız, hep beraber alırız. Yani sizi de ben çok fazla zorlamak istemiyorum ama şüphesiz bunu da bir şekilde bizler gündemde tutacağız, tutmaya devam edeceğiz.